Yeni Çağ Gazetesi Araya Araştırma'nın yapmış olduğu bir anketi haberleştirdi. Bu ankette Ankara'da yapılmış bu anket bu arada. Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti, AKP ikinci parti, İyi Parti ise üçüncü parti oldu. Araştırmada CHP %31,2 oyla birinci parti oluyor. İyi Parti ise %20 oy oranına sahip. İki partiye baktığınız zaman Ankara'da Cumhur İttifakı'nı geçmiş oluyorlar. Anketin grafiği şu şekilde. Bugün milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz? Ankara geneli. %31,2 CHP, %28,4 AKP, %19,9 İyi Parti, %9,8 MHP, %6,1 HDP, %4,6 ise diğer partiler. Yani Ankara'ya baktığınız zaman araya araştırmanın anketine göre Cumhur İttifakı'nı Millet İttifakı geçmiş görünüyor. Ama buradaki en dikkat çekici sonuç İyi Parti'nin oy oranındaki yükseliş %19,9. Birçok ankete baktığınız zaman İyi Parti'nin oylarında zaten bir yükseliş görüyorsunuz. Bunun en büyük nedeni de medya Meral Akşener'in ve İyi Parti'nin çalışmalarını göstermiyor olsa da Akşener yarın seçim olacakmış gibi Anadolu'yu karış karış geziyor. Vatandaşın sıkıntısını, problemini dinleyerek bunu sosyal medya üzerinden bizlerle paylaşıyor. Bu arada Mansur Yavaş'la ilgili de bir anket yapılmış. Mansur Yavaş'la ilgili nasıl bir kanaata sahipsiniz diye soruluyor Araya Araştırma tarafından yine. Yurttaşların %62,6'sı Yavaş'a destek vererek olumlu yönde kanaat bildirmiş Ankara halkının. Araya Araştırmanın anketinin ayrıntılarına açıklamaya bir link bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz.